Ata tohumu bizim için Oran Kalkınma Ajansı'nın açmış olduğu bir kırsal kalkınma projesi çerçevesinde bu işe girdik biz. Kayseri Üniversitemizin de desteğiyle aşağı yukarı bir beş yüz bin T L'lik bir projeydi bu. Bu projeyi alnımızın akıyla inşallah tamamladık. Neler yaptık biz ata tohum projesiyle? Bölgemizde, Kayseri bölgesinde bulunan yerel ata tohumları dediğimiz bu tohumları topladık. Şöyle bir baktığımız zaman aşağı yukarı üç farklı türde e, domates, patlıcan ve biber. E, yerel adlarıyla söyleyecek olursak bunları Karahıdır domates dediğimiz domatesimiz var. Yamula patlıcanımız var ve Cırkalan bölgemizden de Cırkalan biber olarak da ata tohumlarımızı biz topladık. E, bu tohumları biz e, geçmişten geldikleri için bunlar e, değerli tohumlar bizim için aynı şekilde. E, bu tohumlarda e, biz katma değerini arttırarak e, fideye dönüştürüp bölgemiz üreticisine fayda sağlamayı düşünüyoruz bu şekilde. Kendimiz artık alıp eskiden atalarımızın, dedelerimizin yapmış olduğu şekli biz yaygınlaştırmaya çalışacağız. Herhangi bir şekilde oynanmış bir tohum değil bunlar. Dolayısıyla hem ülkemizi korumak, hem sağlığımızı korumak, hem çevreyi korumak adına yaptığımız bir iş bu.